Geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün bildiğiniz üzere Liverpool ikonu takımı geldi ve biz de babamın biliyorsunuz üçüncü yedek hesabı vardı. Şanslı bir hesap. Campbell'ı tekte bulduğumuz, Manchester United'da ise yedi topta üç ikon bulduğumuz hesap. Biz de bugün bu hesaptan top açılımı gerçekleştireceğiz. Biraz açacağım. Duruma göre ise devam edeceğim veya da etmeme kararı alacağız. Şöyle başlayalım. Hesap şanslı, elimizde de bin dokuz yüz yirmi MyClub var. Böyle ikon takımları geldiğinde videolar geç geliyor. Onu da açıklamasını yapayım. Okulda olduğum için çekemiyorum. O yüzden videolar hani bazen ilk gösterim olarak ayarlıyorum. Çünkü evde olmadığım için hemen çok rahat bir şekilde ayarlama fırsatım olmuyor. Şöyle ilk top açtık. İlk toptan Robertson geldi. Siyah topla başladık. Güzel. Şöyle içeri girelim. Gerrard'a baktık. Geri. Torres'e baktık. Yani buradaki herkes bu takımdaki oyuncuları yani işe yarar. Sonuçta ama yani en son tercihim Owen olur. Gerrard'da Torres'i ilke yazarım. En sona ise Owen'ın gelmesini isterim. Yani Owen kötü oyuncu değil. Ama sonuçta bu iki oyuncunun yanında da bence çok kötü kalıyor. Şöyle iptal. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört anlaş dedim. Şöyle geçtik. Gümüş top geldi. Şöyle üç iptal yapacağım. Uzun süredir de ikon açmıyorduk. Sanırım iki hafta oldu. Yani bir geçen hafta açtım. Yani geçen hafta açtığımda da dört yüz My Club'ım vardı. Pek de umutlu değilim zaten. Onda da bulamamıştık. Uzun bir aradan sonra fazla My Club parasını açıyorum. Şöyle iptal yapalım. İptal. En başa geldik. Tekrar girdim içeri. Bir kere Gerrard. Geri. Geri. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci de bıraktım. Şuradan iptal ve de anlaşa bastık.
Milner geldi. Yani hiç olmazsa siyah top gelse bari. Daha ikonu bulamadık henüz. Bu hesap şanslı bir hesap. Bu hesabın şansına güveniyorum. Ve inşallah da ikonu bulacağız. Şu ana kadar üç tane açtık. üçte sıfır. Yani biliyorsunuz ben Campbell'ı bunda tekte buldum. Onda videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle geri diyelim. Bu play code çekilişi ne zaman açıklanacak falan diye hala sorular alıyorum. Ne zaman ne zaman diye. Yani ben başlığa da yazdım hatta play code ne zaman açıklanacak diye. Bir daha açıklayayım. beş yüz abone olduğumuz zaman videosunu paylaşırım. Kazananı seçeriz. Bir ya da iki de yedek talihli seçeriz. Talihli. Ona göre şartlar falan yerine getirdiyse veririz. Az önce ilk Ömer Bayram'a baktık. Ömer Bayram geldi. Şimdi ilk Gerrard'a bakacağım. Belki Gerrard gelir. Şöyle geri. Şöyle Torres'e bakalım. Geri. Şimdi bir tane Owen. En geriye geldik. Böyle üç iptal yapalım. bir iki üç. Şuradan tekrar üç. Şimdi dört iptal yapacağım. Ve anlaş diyeceğiz. Bakalım beşinci topta bulabilecek miyiz? Bulamadık. Yani normalde başka hesaplar olsun, kendi hesabım olsun, beşinci topta ikon bul gelmemesini gayet normal karşılardım ama yani bu hesap şanslı hesap olduğu için biraz garipsedim. Şöyle daha fazla diyelim. Gerrard'a bir daha gir. Geri. Şimdi şöyle bir. Şimdi şuradan üç iptal. Yani ben hiç içeriden açmıyorum. Bunu fark ettim. Yine de açmamaya <laughs> devam edeceğiz. Yani sanki dışarıdan açmak daha iyi. Yani daha çok şans getiriyor gibime geliyor. Yani öyle bir şey olduğunu sanmıyorum da. Yani biz öyle düşünelim. Firmino geldi. Şöyle üç iptal yapacağım.
Bir de şöyle üç iptal. Yani bin dokuz yüz yirmi MyClub'a da bir şey bulamazsak yazıklar olsun yani, daha fazla diyecek bir şey de yok. Yani şöyle bir dokuz yüz MyClub veya da bir MyClub'a kadar inmeyi düşünüyorum. Ondan sonra videoyu bitiririz. Geri devam edip etmeyeceğim ise kararsızım. Ona göre de zaten kanalda videoyu görürseniz bilin ki devam etmişimdir. Wijnaldum geldi. Son iki toptur. Siyah toplar geliyor. Yani sanırım ikona yaklaşıyoruz. yedi tane açtık. Daha fazla diyelim. Gerrard. Şöyle baktık. Geri. Şöyle en aşağı inelim. Ömer Bayram. Baktık. Geri diyelim. En üstte Gerrard'a üç kere girip çıkacağım. iki üç. Bir de buradan üç iptal yapacağım. Bir de dışarıdan yapacağım. Bu sefer içeri gireceğim. Daha fazla diyeceğim. Normal bir şekilde açacağım. Bakalım uzun bir aradan sonra içeriden açacağız. Belki ikon gelir. Öyle iptal, iptal. Evet, içeri girdik. Daha fazla yaptık. Anlaş, yüz, anlaş. Evet, ikonu bulamadık. Muslera geldi. Yani son iki açma hakkımız. Şu anda devam edeceğim. İki tane daha. Ondan sonra videoyu noktalandırırız. Şöyle en aşağı indik. üç iptal. bir iki üç. Şimdi şeye giriyoruz. Valencia'ya geri dedik. Keşke Samat da olsaydı. Ben onun şansına inanıyordum. bir iki üç bir iki üç bir. dört kere yapacağım. Anlaş diyeceğim. İnşallah artık yani bulalım. dokuz top oldu. Yok, gelmiyor. Yani dokuz top oldu artık. Bir zahmet ver.
Yani bu hesap şanslı hesap, yani o kadar ikona tek attık. Yeni kuruldu hesap, yani bir, bir buçuk ay belki olmuştur. altı ya da yedi ikona sahip. Ben bile anlamıyorum bu nasıl oluyor. Şöyle girdik. Geri diyelim. Öyle iptal. İptal. Bir de şöyle üç iptal yapacağım. En sonunda dört iptal yapacağım. Ondan sonra açalım. Ve de videomuzu noktalandıralım. Yani şimdi eğer diyelim ikon geldi, devam edip etmemekte de kararsızım. Owen gelirse belki devam edebilirim. Ama Gerrard ya da Torres gelirse tahminimce devam etmem. Şöyle anlaş dedik. İkon gelmedi. Yani on tane top açtık. Biraz garip ikon gelmemesi. Kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Video like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.